Emir merhaba der misin?
Anne buraya bakayım mı?
Bakabilirsin. Ne varmış burada?
Aa, bu işte anne. Devam edeyim arabamı.
Evet. Evet, akülü motoruna devam edebilirsin. Merhaba der misin de?
Merhaba anne.
Merhaba oğlum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum anne nereye gidiyoruz?
Parka gidiyoruz. Önüne bak. Bak bu tarafa, bu tarafa.
Aa bak burada.
Evet, orada. Hadi bak önüne bak. Bak şurada şey vardı. Heh. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa.
O camiler.
Evet.
Tane.
Hı. Bu tarafa. Direğe bak. Direk var. Dönder, dönder, dönder. Heh. Şimdi devam et. <laughs> Aküsünü güzel doldurmamışız Emir. Akülü araban o yüzden yavaş gidiyor. Emir mutlu musun? Emir Bey mutlu musunuz?
Ben bunu da yapacağım.
Emir. Evet, Emir polis olmuş.
Bunu giyelim ben araba giyiyor.
Arabacı mı oldun?
Uy. Arabam çok kötü gidiyor.
Evet.
Anne arabam nerede?
Arabanla biniyorsun işte. Motoruna pardon. Araban yok. Hı.
Anne dede bana ne almış?
Canım. Akülü motor almış.
Geliyor mu?
Geziyorsun.
Anne bu ne?
Onlar ne?
Cami mi?
Minare. Caminin minaresi mi?
Nerede minareleri?
Nerede minareleri?
Burada cami, burada cami.
Hadi dön.
İkinci
Dön böyle bana doğru gel. Gel. Bas gaza. Bas gaza.
nerede kal?
Bas gaza. Emir bas gaza.
Nerede park?
Parka doğru gidiyoruz. Hı. Gel bakalım.
Anne ben bu tutuşu yapmak istiyorum.
Ne yaptı?
Bu gitti.
Evet. Emir önüne bak anneciğim. Hı. Aferin. Dönder bakalım.
Bu ne?
Beyaz köpek.
Abi bu da büyük ne? Anne büyük ne?
Büyük neymiş?
Hemen bakayım mıyım?
Heh.
Abi bebek geliyor.
Evet, Kerem gibi.
Sen gibi.
Evet.
Şimdi.